Muhterem Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli il müftümüz, muhterem cemaat, ne için toplandık? Bu muhterem kardeşlerimizi ebediyete uğurlarken bir görevlerimiz var. Onu yerine getirmek için toplandık. Bir, hüsnü şehadete ihtiyaç var. Yani bunlar mümin ve muvahhid insanlardı. Bir Allah'a inanan, ehli kıbleden kişilerdi diye şahitliğe ihtiyaç var. Şahitlik eder misiniz? Allah şahitliğinizi kabul etsin. İkinci görevimiz, şu musalla dünyanın son, ahiretin ilk durağıdır. Son bir buluşmadır. Hasbelbeşer haklarınız olmuş olabilir. Haklarınızı helal eder misiniz? Özellikle muhterem cemaat, bu ebediyete uğurlamak üzere bulunduğumuz iki muhterem kişiden biri benim altmış yedi yıllık hayat arkadaşımdır. Saliha bir hanımdı. Devletimiz beni yurt içinde, yurt dışında görevlendirir. Bir Ramazan evimde kalmamışımdır. E bu kadın benim çocuklarımın anası oldu, babası oldu. Saliha bir hanımdı. Sevgili Peygamberimiz "Eyyü memre'etün matet ve zevcuha anha razın dakaletil cennet." Hangi kadın ki dünyadan ayrılırken eşi ondan razı, cennete girdi, gitti. Ben ondan razıydım. Hakkımı da helal ediyorum. Siz de haklarınızı helal eder misiniz? Allah sizden razı olsun.
Allah için salate, duaya, hatun kişi niyetiyle bu yıl
Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali İbrahim. Allahümme barik ala Muhammed.
Hacı Pakize Nursaçan hanımefendinin cenazesi idari bina Kenan Tamer beyefendinin cenazesi Taşlıburun dördüncü kapıya defnedilecek. Allah rahmet eylesin. Mekanlar